Eşref Kuşçubaşı, gayrinizami harp ve istihbarat tarihimizin en önemli figürü. Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucusu ve ilk başkanı. Yakup Cemil hadisesinin kilit ismi. Enver Paşa'nın en yakın fedaisi. Mustafa Kemal Atatürk'ün dostu ve sırdaşı. Milli mücadele kahramanı. Cumhuriyet döneminde hakkı yenmiş bir mazlum. Bütün bu ezberleri bozacak gerçekler, Eşref Kuşçubaşı'nın alternatif biyografisinde. Polat Safi'nin kaleminden.